Bir öğretmen bilimsel bir araştırmanın sonuçlarından ilham alarak lise son sınıfındaki öğrencilerinin özelliklerini vurgulayıp onurlandırmaya karar verdi. Her bir öğrenciyi sırayla tahtaya kaldırarak hem kendisi hem de sınıf için ne kadar özel olduklarını söyledi. Ardından her birine üzerinde "Siz çok önemlisiniz" yazılı bir MaviKurdele verdi. Daha sonra kabul görmenin toplum üzerindeki etkilerini anlamak için bir proje başlattı. Her öğrenciye üçer kurdele daha verip bu töreni günlük yaşamda sürdürmelerini istedi. Öğrenciler bir hafta boyunca sonuçları gözlemleyip sınıfta paylaşacaklardı. Öğrencilerden biri, gelecekteki kariyerine destek olan bir şirketin üst düzey yöneticisini onurlandırdı. Yöneticinin yakasına MaviKurdeleyi taktı ve iki kurdele daha vererek birini daha onurlandırmanızı istiyoruz. Bu kurdeleyi de ona verin ve projenin devam etmesini sağlayın. Sonuçlarını bana iletirseniz sevinirim, dedi. Yönetici genellikle suratsız olan patronuna gitti. Ona iş dünyasında bir deha olduğunu düşündüğünü söyleyip yakasına kurdele takmak için izin istedi. Şaşkına dönen patron kabul etti. Yönetici kurdeleyi patronun yakasına iliştirip bir kurdele daha vererek "Bunu da onurlandırmak istediğiniz birine verir misiniz? Bu kabul görme töreni devam etmeliymiş," dedi. O gece patron on sekiz yaşındaki oğlunun yanına oturdu ve "Bugün inanılmaz bir şey oldu. Ofisteyken yöneticilerimden biri içeri girip bana ne kadar değer verdiğini söyledi. İş dünyasındaki başarımdan ötürü yakama siz çok önemlisiniz yazılı bir kurdele taktı. Bana bir kurdele daha vererek onurlandıracak birini bulmamı istedi. Eve gelirken düşündüm ve seni onurlandırmak istedim. Günlerim yorucu geçiyor, eve geldiğimde sana pek ilgi gösteremiyorum. Bazen ders notlarını ya da dağınık odanı beğenmeyip sana bağırıyorum. Ama bu gece sana ne kadar özel olduğunu söylemek istedim. Sen mükemmel bir çocuksun, seni seviyorum," dedi. Oğlu şaşkına dönüp ağlamaya başladı ve titrek bir sesle cevap verdi. "Baba, son zamanlarda kendimi çok değersiz ve yalnız hissediyordum. Depresyonla mücadele ediyordum ama kimseye söyleyemedim. Hatta okulu bırakmayı bile düşünüyordum çünkü tamamen başarısız hissediyordum. Ama şimdi her şey değişti. Bu sözlerin bana yeniden yaşama sevinci ve umut verdi. Senin desteğinle bu zor dönemi aşacağımı biliyorum. Hayatımı değiştirdin, bana yeni bir başlangıç verdin. Teşekkür ederim baba, seni seviyorum." Bilgi Baharı der ki, sevdiklerinize değer verdiğinizi göstermek için özel anları beklemeyin. Küçük bir jest veya içten birkaç kelime birinin hayatını değiştirebilir. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.